Hezarfen'in torunları, bu milletin çocukları, tasarlayıp yarınları, kuşattılar semaları.
Dünyanın en büyük havacılık, uzay ve teknoloji etkinliği olan Teknofest'in ikinci gününden hepinize merhaba diyoruz. Dün bildiğiniz üzere otuz Ağustos Zafer Bayramımızdı. Onun verdiği milli gurur ve buradaki milli değerlerimizin sergilenişiyle birlikte büyük bir coşkulu gün yaşanmıştı. Bugünse ikinci gün, yine vatandaşlarımıza Teknofest hakkında fikirlerini sormaya devam edeceğiz. Ama ondan önce standları gezerek milli üretimlerimiz hakkında bilgi alalım isterseniz.
Teknofest, aklım fikrim Teknofest, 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 sağım solum Teknofest, Teknofest, tek Teknofest.
Öncelikle Teknofest'e hoş geldiniz diyoruz. Üretimler hakkında kısaca bilgi alabilir miyiz? Amaçlarınız neler? Hedefleriniz?
Ee, sizler çok teşekkür ederiz. Sizler de Özbekistan standına hoş geldiniz. Çok kısa bir şekilde buradaki arkadaşlarım, mühendis arkadaşların yaptıkları işlemlerle bilgi vereyim. Bu e, yük taşıma aracının insansız halidir. Bir buçuk tona kadar yük taşıyabilir. Sadece bunun olduğu kadar yükseklikte olması yeterlidir. sekiz on saatlik pil süresine sahip ve tamamen yapay zeka ile çalışan bir robottur. Robotun kendisi navigasyon sistemine sahip, sadece konum belirle-, belirlenecek ve ondan sonra insan faktörü ortadan kalkacak. O kendisi her türlü işi, her türlü yükü kendisi taşıyıp men-, e, gerekli yere taşıyabilir. Başka ne söyleyebilirim? Ha, şarj süresi bittiğinde ya da bitmek üzere olduğunda kendisi gidecek olan zamanı hazırlayıp, ayarlayıp kendisi gidip, e, şarja takılıyor. Yani herhangi bir şekilde yolda kalma şansınız yoktur bununla. E, bununla ilgili kısa bilgilerimiz.
Hiçbir şekilde sıkıntı yaşanamaz.
Aynen öyle.
Tamamdır. Diğer üretime geçelim.
Şimdi de e, mini tank, mini tank Savunma Bakanlığı tarafından onaylanmış ve e, çok yakında seri üretime geçilmek üzere olan mini tankımızdır. Tank hakkında çok kısa bir bilgi vereceğim. on iki on beş kilometre uzaktan uzaktan kumandayla kontrol edilebilen, e, otuz otuz iki saatlik pil süresine sahip olan, bir de, e, elli elli beş kilometre hıza sahip, maksimum hıza sahip olan mini tankımızdır. Zırhlı mini tankımızdır. Daha doğru, e, daha da açıklayıcı söyleyeyim. iki yüz elli adet kurşun deposuna sahiptir. E, atış örneklerinde videoda görebilirsiniz. E, tankımız hakkında kısaca bu kadar. İnsansız hava aracımız. Şuradan, e, tam bilgileri görebiliriz. İnsansız hava aracı İHA. E, çok kısa bir şekilde anlatırsam Bayraktar'ın daha genç versiyonuyla hemen hemen eşittir. iki dört saatlik pil süresine sahiptir. yüz yirmi, e, yüz yirmi yüz altmış kilometrelik hıza sahiptir. Ondan sonra da, e, beş kilo, e, beş kilograma kadar yük kaldırabilen ve kendisinin ağırlığı yirmi beş kilogramdır. E, yükseklik olarak yirmi beş kilometre yükseklikte, e, uçabilen bir E, gözlemci hava aracımızdır. Her türlü elektrikli araçlara uyumlu olan batarya. altı yüz adet e, bataryadan, küçük bataryadan oluşan ve e, hafif araba için üç yüz kilometre mesafesi olan, yani tek başına bu, bu hali e, hafif arabayı üç yüz kilometre götürebilen çok e, modern bir e, şeyimizdir. E, nasıl desem? Akü. Yani akü olarak bilir. Kendisine ait e, daha e, ileri seviyede soğutma sistemine sahiptir. Yani daha hızlı soğutma sistemine sahiptir. Bu da Savunma Bakanlığı'na ait projelerimizden biridir. Ee, bu Wi-Fi engelleyici iki dört gigahertz'e şeye, e, engelleyebilen, yani kırk metre diagonal içerisinde tüm Wi-Fi ağını tamamen bloke edebilen aracımızdır. Ee, sonra da bu veri silme aracı. Yani bununla silinen bilginin herhangi bir şekilde, verinin herhangi bir şekilde geri yüklenmesi mümkün değildir. Şurada verilen örnekler. Ee, kırma, yakma veya kimyasal ürünle eritme ile yapılan tüm işlemleri hard disk veya herhangi bir e, şeye, telefon veya S S D'lere zarar vermeden içindeki tüm bilgileri silebilir. Ee, Rusya'nın veri geri yükleme aracı olan e, P K üç bin, yani dünyada meşhur bir e, şeydir, araçtır. Yani verilerin geri yükleyemeyeceği verilerin neredeyse olmadığı bir araçtır. Onunla test edilmiştir ve onunla bile bunda silinen veriler hiçbir şekilde geri yüklenememiştir. Denemeler yapılmıştır bu arada. Evet, karşımızda gördüğümüz yelek alttakiler dahil değildir. Sadece yelek askerin sağlık durumu ve konum bilgileri hakkında her türlü bilgiyi merkeze sağlayan bir aracımızdır. Bu sadece prototip olduğu için biraz hafif ve şeydir. Yani nasıl desem, Özbekistan'daki bir üniversitenin öğrencileri tarafından, buradaki projelerin çoğu yirmi dört yirmi beş yaşındaki öğrencilerimiz tarafından yapılmış projelerdir. Çok teşekkür ederim.